Ay, ay Emine'yi koyduysan bul. Allah'tan dolapta çorba buldum. Hadi anneciğim. Şundan azıcık sıcak sıcak iç. Öyle için ısınsın.
Yemek yiyecek halim mi var anne? El kadar kızın elinde oyuncak oldum zaten.
Ama birazcık iç. Hadi çocuğum sıcacık bak.
Yok, yemeyeceğim.
Sen biraz sakin olsana be yavrum.
Ay döndü dolaştı, kabak gene benim başıma patladı ha. Şimdi gidecek o Muazzez cadısı benim başıma gelen her şeyi anlatacak sağda solda.
Kız, sen mi yumurtladın yoksa?
Ya anne evet gittim böyle çarşı pazara ey ahali. Tövbe yarabbim ya. Ben bir tek Mehmet'e söyledim börekçide. Sonra seninle konuştum evde. Ondan sonra burada ablamla konuştuk işte. O zaman o kız da yoktu, Muazzez de yoktu yanımızda.
Şayeste, bu Muazzez kapı baca dinler mi? Bir de seni tehdit etti ha. Utanmaz terbiyesiz. Ay. Ay.
Çorbayı ısıttığınızı görünce ekmek getireyim bari dedim.
Ama benim kızımın boğazından ekmek geçmiyor artık. Hep torunumu kaybettim. Hem de şimdi kızımı mı kaybedeceğim ben?
Üzülmeyin. Şayeste daha genç, olur daha bebeği.
Şayeste, bana bak sen buna topuklu pabuç giydir. Hani gelirken giderken tıngırdasın da anlayalım. Ne o öyle? Gulyabani gibi burnumun ucunda bitiveriyor ayol. Bana bak, bu ispiyonlamış olmasın?